Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ege ve Kaan'la birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hoş geldiniz Ege ve Kaan.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar videoyu biz kayıt almadan önce ben birazcık Todix Mete'ye dönüştüm. Görüyorsunuz zaten.
Mete direkt kulüpten at.
Arkadaşlar bu arada bu aralar fazla video gelemeyecek çünkü okul açıldı, evet.
Evet.
Bakalım ilk turu yenebilecek miyiz?
Ben de bir ara Kayra Kaan'a dönüştüm. Siz görmediniz o anları, ben Mete gösterdi size.
Aynen.
Ben kulüpten attım videosunu da.
Kulübün ismini açıklamaya yazarım. Oradan gelirsiniz. Kaan'ın ID'sini yazayım direkt. Siz Kaan'ı ekleyin. Kaan'ın profilinden kulübüne girin işte abi ya. Bu kadar basit.
Kulüp dolu şu
Dolu mu?
ve bilmiyorum.
Tamam. Abi ya karşıda da Dynamike var. Gerçi Dyna Tudik mi? Ege kaybetti. Evet. Evet. Evet.
Bir saniyeliğine AFK kaldım.
Evet. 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 Hayır ya.
Hamza kim? Hamza, maymun Hamza. Oğlum benim ultim hala dolmadı mı?
Uy, Todixman. Kesinlikle %100 real gerçek Todixman. Oğlum salladım lan mermiyi.
Tamam, ultiye gerek yok. Ben ultimi harcamak istemiyorum burada.
Ulan nereye attım? Mouse kaydı ya.
Mouse kaydı Mete'nin. Mete'nin mouse kaydı. Evet, şimdi bir ulti basacağım. Hop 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 hop.
Tamam. Tık. Güzel güzel güzel.
İşte bu. Tamam, ultim de doldu. Ultim de doldu. Güzel.
Hı hı.
Hem ultim de doldu tekrar.
Bir yudum su içtim ha. Bir tane sıktık şuraya.
Bir dakika. Tamam. Oğlum ben ölmek istemiyorum yalnız.
Hamza.
Benim değerli. Abi tam ulti basacaktım. Canım çok azdı. Canım çok azdı.
Arkadaşlar yakında videolarım kalitesiz, onu biliyorum.
Lan oğlum ulti.
Yakında edit arkadaşlar videolarım kalitesiz biliyorum. Yakında edit yapmayı düşünüyorum. Yapabilirsem tabii. Ben birazcık onu araştırıyorum. Sabahki videoda söyledim. Ama o videoyu henüz yayınlamadım. Bu iki videoyu da yarın yayınlayacağım. Okuldan gelince yani.
Ege Borçalı'ya niye ulti attı?
Ya saklanmasınlar diye bu.
Ve comeback attık ilk tur.
Evet. Güzel.
Arkadaşlar bu arada hesaplama kupasını şimdi göstereyim. Burayı 10.000 yaptım. Bir dakika. Bu bir dakika, bu 10.000, bu 23.000, bu 11.000, bu da 30.000 neredeyse.
Benim hesabım
Aa, Dynamite'da gümüş bir olmuşum.
ben
Yay! Bu ünvanı alacağım ya.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bu arada Brawl Pass Plus.
Bir dakika. Yayınımı açıyorum. Sen o yayını izlerken
Abi videoda yayın açan tek kişi Kaan ya. Neyse.
arkada görüneceği için herkes görmüş olur. Bir dakika, ben yayın açıyorum hemen. 2 dakika. Aa, açıl açıl açıl. Mete izliyorsun değil mi?
Hı.
Bakın arkadaşlar, hemen gösteriyorum.
Aynen. Kaan hızlıca sonlanıyorsa.
Bakın bu bir önceki
Kaan hızlıca sonlanıyorsa.
bu Mete'nin Kodi,
Aa Kaan bir şey ben Discord'un gözükmesini şey ya kapatmıştım.
bakın.
Arkadaşlar göremiyor.
Bu Kara Kartal Mete Kaan yazan da tabii ki de benim.
Kaan bizim izleyen izleyiciler göremiyor.
Bakın şimdi.
Ben Discord şeyini kapatmıştım. Neyse Kaan hadi hazır ver.
Oğlum dur dur. Sen benim yayınımı izlemiyor musun?
Kaan hazır ver hadi, video bitiyor.
İyi tamam.
Hazır. Bir 5 dakika, şu an 4. dakikadayız. 10. Dakika 11. dakikaya falan gelince bitireceğim.
İyi, tamam.
Sonra da uyuyacağım zaten. Ne? Arkadaşlar yakında facecam de açacağım. 15 abone olunca yapacağım demiştim. Söz vermiştim. Ama henüz yarın okuldan gelince bakarım o edit'e şey falan. Abi ya Todix ya. Uy Todix Mete. Yok artık. Yok artık.
Oy 1 vs 1.
Kaan kaç.
Aa, oğlum nereye kaçacağım?
Aa.
Frank bir saniyede öldürdü beni.
Frank o kadar hızlı vuruyor muydu ya? Colt.
Oğlum canı azaldığında o kadar hızlı vuruyor. Ya abi.
Bu turu kaybettik evet.
Frank çok hızlı ya.
Bu turu kaybettik. Başka ne olabilirdi ki? Evet arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika ben cidden doğru. Ha bir dakika, ben Stu'da iyi oynuyorum. Sen şey seçsene. Sen Frank seç Ege.
Ay sabahtan beri biz 2 saattir oynuyoruz yaklaşık. Sabahtan beri şey seçtim ya, Dynamike.
Dynamite. Tamam. Bu turu büyük ihtimalle.
Aa, olmadı. Arkadaşlar ya benim en sevdiğim kostüm şu kelebek Piper. Ay.
Kelebek. Bende kelebek Piper var. Lan oğlum Piper kaç? Şimdi kötü bir şey söyleyeceğim. Hepimiz üzüleceğiz de. Oğlum Piper kaç vuruyor? Abi Piper'ın yavaş.
Oğlum ne oğlum Piper'ın ne sandı oğlum, adam keskin nişancı. Aa.
Oğlum bu Piper. Tamam lan ben de Piper seçeceğim. Maymunlar. Bana Piper diyeceksiniz.
Abi ya ben videoda ilk defa karakterimi değiştireceğim. Oğlum Tick'in bombası o kadar vuruyor mu? Tick'in bombası 5000 vuruyor. Tick'in bombası Barley'e falan tek atıyor oğlum. Abi ya kaybetti bu turu. Emoji atıyorlar be ya maymunlar.
Bakın arkadaşlar değilim.
Aynen ben de toksik emojisi yok bir de. Şu Sünger Bob emojisi var. Bunu sevdim. Oo böyle bir kötü.
Oğlum. Ya oğlum kaç vuruyor bu?
Ben dünyanın en kötü oynayıcısıyım herhalde ya. Video dışı.
Tamam o zaman ben Frank alacağım.
Video içi iyi oynuyorum, video dışı kötü oynuyorum.
Aranızdan biri Piper.
Ben Moe seçeceğim.
Eğer ben Piper alacağım.
Hop.
Mue. Aa, tamam lan oğlum.
Ne yazıyor? Go to the bir şey diyor işte.
Oğlum bana Piper ya Piper mi seçeyim Lily mi seçeyim? Lily seçeceğim.
Bana savaş önersenize ya da önermenize gerek yok. Alıyorum abi.
Dur sen Michael Luca seç.
Hay, tamam Michael Luca seçeceğim hadi.
Michael Luca. Michael Luca'yı tanımayan olanınız varsa benim kedim
Ya Kaan adamlar nereden tanıyacak ya Allah Allah.
ama biliyorum. İşte tanımayanınız varsa benim kedim Michael olması başında şey
Bak bir dakika Kaan sus bir, ben Kaan hızlıca anlatayım ben arkadaşlar. Kaan'ın kedisinin ismi Luca da Michael Luca diye bir basketbolcu var. Kaan'ın kedisi de basketbol topuyla oynuyor, o yüzden öyle diyoruz.
Michael Lupa diye
normal basketbol topuyla değil. Bir tane pozu var oyuncak basketbol topuyla. Böyle sektiriyormuş gibi duruyor. O yüzden ona Michael Luca verdik adını.
Michael Lupa diye bir basketbolcu.
Normal adı Luca. Biz ona Michael Luca diyoruz ama.
Michael Luca diye de bir basketbolcu var işte öyle.
O Michael Luca değil, Michael Jordan var.
Ha, doğru lan.
Bak abi sadece ultimin dolmasını istiyorum.
Kafam olursa oynarız.
Bak,
Açtım gelinlerde bir çeyrek takayım. Baldızı bala bandırayım. Hep müzik yapıyorum, hop yapıyorum. Yani bir paçam.
tamam beni aldı o ama.
Adamın ismi Martin. Martin Odegaard. Kafam olursa oynarız. Yes be.
Ya Ege toksik atma, bakın ben toksik değilim arkadaşlar.
Ya. Kaan arkadaşlar. Kaan diyorum yanlışlıkla. Arkadaşlar Kaan'la ben toksik değiliz ama Ege birazcık toksik. Birazcık.
Ege de değil aslında. Normalde değil de Ege ne oldu?
Arada sinirleniyorum.
Ege normalde toksik emote kullanmazdı. Değil mi Ege?
Arada sinirleniyorum.
<laughs> Abi herkes bana dalıyor. Yok öyle bir şey.
Kaan hadi, Kaan hadi. Bir kişiyi geberttim Kaan hadi.
Abi ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm. Dun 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 dun.
Uy, 3v1, 3v1 diye.
Abi Michael Luka iyi işte böyle.
3v1 diye buna denir be.
Bir dakika ben
3v1 diye buna denir abi ya. 3v1 be.
neyle atmıştım? Ben Darby'yle.
Arkadaşlar bu arada bir şimdi yani okul var zaten, bir ben videoyu kapatıyorum. Yarın iki video birden yükleyeceğim. Belki bir tane daha çekerim. 3 video olur. Neyse görüşürüz.